Merhaba. <clears throat> İyi günler. Şimdi bugün sizlere Huawei'nin Honor serisinden sekiz S cep telefonunun kutu açılımını göstereceğim. Bugün bunu bir mağazalar zincirinden aldım. Şimdi açılışını yapacağız. Fiyat performansı olarak gayet güzel bir ürün. Ben daha önce kendim bunun bilekliğini de kullanıyorum ve Huawei'nin Mate on Pro'sunu kullanıyorum. Çok memnunum. Gayet başarılı buluyorum. Ama bu Honor serisinin cep telefonunu ilk defa kullanacağım. Kutuyu açıyoruz. Evet. Önce telefonun kendisi çıktı. Gayet güzel. E, mavi bir renk. Evet. Gördüğünüz gibi gayet şık. E, zaten e, bu videoyu da bunun abisi sayılacak. Huawei Mate on Pro ile çekiyorum. Gördüğünüz gibi evet. Bunu çıkarıyoruz ve bunu kutunun içine yapıştıracağım. Evet. Telefon açılıyor. Kutunun içinde evet kitapçığı, garanti belgesi ve sim kart çıkarma aparatı. İngilizce diyor. Biz kendi lisanımız olan e, Türkçeyi bulacağız. Bakıyoruz. Evet, Türkçe diyoruz. Evet. Başlat diyoruz buradan.
Sonraki. Evet, kabul ediyoruz. Sim kartı takmadık henüz. Atla diyoruz. Android cihaz. Bunu da atlıyoruz. Sonradan internet bağlantısını yapmayı düşünüyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Bunu da atlıyoruz. <clears throat> Tüm servisleri etkinleştir diyoruz. Katıl diyoruz. Etkinliğe devam et diyoruz. Bu arada şeyi e, kart çıkartma aparatını da çıkarttık. Telefonumuz açıldı. Gayet güzel bir arayüzü var. yüzde altmış sekizlik de bir e, şeyi var. Batarya doluluğuna sahip. Evet. Güncelledi. yirmi sekiz Nisan Salı. E, şehir ekle. Evet. Adana. Evet. Şimdi şuradan şifremizi girebiliriz. İnternete bağlanıyoruz. Evet. Evet, bağlandık. Evet. Evet, gayet güzel. Bir de şu e, cihaz sistem şeylerine bakalım. Evet, kullanıcı basit sıfırlama, yedekleme, telefon hakkına giriyoruz. Evet, şu anda model Kastamonu Samsun Adana L X dokuz modeli dokuz bir nokta sıfır sürüme sahip. üç gigabayt belleği var. Çözünürlük bin beş yüz yirmiye yedi yüz yirmi. Android güvenlik yaması beş Temmuz iki bin on dokuz. Evet. Yazılım güncellemesi ne durumda? Bir güncelleme mevcut mu?
Evet. Şu anda yamalar var. İndir ve yükle diyor. Bunu indirirken biz kutunun muhteviyatına bakalım. Evet, bir şarj kablosu mevcut. Bir de e, adaptör. Huawei'nin bir adaptörü. Evet. Başka da kutunun içinden e, bir şey çıkmıyor. Yani e, kulaklık çıkmıyor kutunun içinden. Son zamanda bunlara kulaklık e, vermiyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu işlem tamam sayılır. Şimdi bakalım, güncelleme devam ediyor. yüzde altmış beşi indirildi. Kutumuzu evet kaldırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.